Evet YouTube ailem, bugün gördüğünüz gibi sizlerle farklı bir video çekeceğiz. Ne biliyorsunuz, çocukluğumdan kalan bir olay var. Harley Davidson sahibi olmak istiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Aslında arkadaşlar şu benim araba var ya, Toyota, onu satıp bundan almayı düşünüyorum. Bu konuda ne dersiniz? Öncelikle motoru bir tanıtayım. Şöyle bir yakından bir gel, gel kardeş. Motorumuz gelecek yıl olacak olan yaşım forty eight, yani kırk sekiz. Allah Allah. Değişik bir şey. kırk sekiz yaşına gireceğim. Bu motoru alsam süper olur. Demek ki bütün doğa benim bu motoru almam için uğraşıyor. Niye böyle? Arkadaşlar kırk sekiz, bin dokuz yüz kırk sekiz model olduğu için bütün metali bir araya toplamışlar. İçinden canavar çıkmış. Bildiğiniz arkadaşlar şu hangisiydi ya? Optimus Prime vardı ya. Bu a, otobotlar gibi bir motor. Belki bunun içerisinden bir tane tır çıkabilir. Çünkü sesi tır gibi. Işığımız da yanıyor. Kapatmayı unutmuşuz. Şu Hyper Charger'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Özel bir havalandırma olayı. Bir saniye yavaş. Yavaş, daha anlatmadım. Bitecek daha. Dur bir saniye. O zaman ben kamerayı alayım. Kameraman biraz kıl ve gıcık. Hemen alıyorum. Ben devam ediyorum. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Motorumuzun öncelikle şu Screaming Eagle diyorlar ya arkadaşlar. Hava filtresi diyelim. Burası ilk başta da dikkat çekiyor. Motorumuzu görüyorsunuz. V Twin motor. iki yüz elli kilo olmakla birlikte motorumuz ve yetmiş beygir gücünde. Artık Newton metre, tork filan ben o kadarını anlamam. Ben düz motorcuyum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Harley Davidson ilk sulu motoru, su soğutma motoru yapan, ardından fabrikası taşlandıktan sonra geri eski sistemine dönen bir yapıya sahip. Yani düz motorcular genelde Harley Davidson'cı. Disk fren olmakla birlikte bu motorun A B S'si var mı yok mu o kadar bilmiyorum ama size göstermek istediğim bir şey var ki şöyle motor bloğunun iri yapılılığını görüyorsunuz. Motorumuz bin iki yüz beş C C Harley Davidson forty eight. Yazmak isteyen, aramak isteyen insanlar olursa ona göre bilgi toplayabilirsiniz. Yalnız motorun tekerleri aşırı şekilde büyük. Tabi orijinalinde büyük. Öyle yapma, çakma, ileriden geriden genişletme olayı yok. Direkt bu şekilde. Deposu kendisine göre birazcık küçük kalıyor. Çünkü arkadaşlar bu motor eski klasik bin dokuz yüz kırk sekiz modellerine bakılarak yapılmış. Dikkatimizi çekecek bir şey daha var ki arkadaşlar. Bakın şu kayış sistemi.
Bunlarda zincir yok. Dikkat edin arkadaşlar. Zincir yok. Kayışı. Tabii e, sonuçta susturucusu ve motoru biliyorsunuz. Egzoz, beni etkileyen tarafı egzoz işi haliyle arkadaşlar. Bu iki kişilik motor olmasına karşılık ben iki kişi binmek istemiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar artçı istemiyorum. Bir de onunla uğraşmak zor olur. Dostlar gördüğünüz gibi burada dikkati çeken bir şey daha var. Anahtarı yan tarafta. Bu da alarmı. Üzerine baktığımızda Harley Davidson bize kendisini gösteriyor deyip devam ediyoruz arkadaşlar. Bu motoru aldığım an bu koltuk arkadaki direkt sökülecek. Tek başıma bineceğim. Düşersem de kendi kafama göre. O yüzden tehlikeli arkadaşlar. Bu motorun e, tek sıkıntısı benim için sürekli kullanmadığından dolayı aküsü erken bitebiliyor. Haliyle sesi gök gürültüsü gibi, sanki böyle nasıl söyleyeyim, köpek balığı karaya çıktı derler ya, aynen öyle. Yaş grubum hani kırk yedi kırk sekiz civarı, yetmiş beşli yılların doğumunda olan arkadaşlar çok iyi bilir. Harley Davidson bizim için önemli bir yere sahip. İnşallah arkadaşlar alırım ama bu konuda sizlerin de tavsiyelerine ihtiyacım var. Diyeceksiniz ki hocam olur ya da olmaz. Bunu almadan, hani ne derler, bunu almadan içim rahat etmeyecek. Elimdeki, tabii bu parayı nereden buluyorsun diye soracak olan arkadaşlar olabilir. Arabayı satacağız. Yani başka bir şey şansımız yok. Çünkü bunu almazsam içimde kalacak. forty eight. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Haliyle canavar gibi. Lastikleri Metzeler. Yalnız artık bir lastik ister mi istemez mi onu bilmiyorum. Üzerindeki şartlara ve yapıya bakılırsa temiz kullanılmış. Zaten böyle motorları kullanmak için bir petrolcüye akraba olmanız lazım ya da petrolcü sahibi olmanız lazım. Yakıyor. Allah var yakıyor. Enjeksiyonlu bir Harley Davidson klasiği. Yani nasıl olur? Bana da yakışır mı? Yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Gerçekten çok güzel bir tasarıma, yapıya sahip. Ben yaştakiler ve benden büyük olan arkadaşlara şu motorun sesini dinletmek için acele ediyorum. İnşallah arkadaşlar en kısa zamanda kararımızı veririz. O zaman oylamaya sunarız. Oylamada ne çıkarsa şansımıza sahiplenmek, almak istiyorum. Öncelikle şu sarı deponun halini görürsek biz bu şey sarı deponun yapısından dolayı bu motora bir isim koyalım. Ne diyelim? Sarışın. Tamam, bu motorun ismi Sarışın olsun. Neyse dostlar, bu motoru bu şekilde size göstermekle birlikte hemen binip tarlaya doğru gidiyorum. Bakalım inşallah orada biraz turladıktan sonra kararımı veririm. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.